Merhaba arkadaşlar, bu videomda birden 100'e kadar sayıları her sayı 4 basamak yer kaplayacak şekilde yan yana yazdıran programı yazacağım. İlk önce kütüphanelerimi ekliyorum. İlk kütüphanem include stdio kütüphanesi. İkinci kütüphanem include conio.h kütüphanesi. Void main fonksiyonumu ekliyorum. Küme parantezlerimi ekledim. Integer i değerinde bir değişken tanımlıyorum. Birden 100'e kadar olan sayıları dediğim için for döngüsünü kullanıyorum. İ eşittir 1'den başlasın. İ küçük eşittir 100 olasıya kadar i'yi birer birer arttırsın. Printf ile ekranıma yazdırıyorum. Her sayı 4 basamak yer kaplayacak şekilde dediği için arkadaşlar yüzde işaretinden sonra 4, bir de D'yi koyuyorum. Integer olduğu için D'yi koyuyorum. Virgül i'mi yazdırıyorum. Sonra da geç fonksiyonumu ekliyorum. Evet, programı çalıştırıyorum. Printf'te virgül unutmuşum arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi her sayıya burada 4 basamak, her sayıya 4 basamaklık yer ayırdı arkadaşlar bellekte. Programımız böyleydi.